Fenerbahçe'ye geçelim.
Geçelim.
Hocam geçelim mi? Tamam.
Geçelim, moralim bozuldu Fenerbahçe'de Rossi'nin adını görünce moralim bozuldu benim.
Niye hocam ya?
Versene bir 11'i.
<laughs>
<laughs>
11'i versene. İki takımın da 11'ini rica edelim Tolga'dan.
Şimdi o yeri hem 2 dakika bir şey söyleyeyim. Ya diyorlar ki bazen ya hocam işte şu futbolcuları işte niye böyle eleştiriyorsun? Ya kardeşim iyi oynayanları burada yere göğe koyamıyoruz. Tamam mı?
Ne diyorsun hocam?
Bazılarını da bakayım.
11'e ne diyorsun hocam?
Abi
Rossi var. <laughs>
bak şimdi Ozan, Crespo, Arda çok güzel. Valencia çok güzel. Berisha'yı geç, Rossi'yi geç. Oraya Serdar'la eğer sakat değilse sağ tarafa şey yok, sakatmış değil mi? Ferdi. Bunun olmaması çok büyük eksiklik bana göre.
Evet, sakat sakat. Sakat hocam.
Salah'ı ya şimdi maçının burada seyredin, anlatıyoruz. Arkadaş ya öyle bir hatalar yapıyor ki ya bir seyredin kardeşim. Ya adamı diyorlar ki eleştiriyorsun. Ya dedim bu Salah ile ilgili bana kimse bir şey söylemesin. Geçen Serdar da kulağı çınlasın bizim. O çok methedi şey yapıyor. Ya benim bir şeyim var, tabiri vardı bizde. Hep onu söylüyorum. Bu Serdar Aziz ayakkabısını atsa bu Salah'dan, şeyden, Serhat'tan 10 bak ayakkabısı oynar ya. Ben Serdar'ın yerinde oynayacağım. Salah oynayacak, beni oynatmayacaklar. Daha idmana çıkmam ya. Vallahi çıkmam.
Serdar gol de atabiliyor, çıkıp kafa vuruşu da yapabiliyor.
Ya boş ver. Ya çıkmam. Bunlar o kadar hata. Ya görmüyor mu İsmail falan? Bir iki ya kandil akıntısı gibi geldi herifler sağ taraftan. Bu Salah'ı inanamıyorum herif ya. Arkasına o kadar adam kaçırıyor. Ağır. Çabuk diyorlar. Delirmek üzereyim ya. Şunu eğer burada Serdar oynar, yarın bu akşam var maçı seyretmeyeceğim. Bu takım çıksın. Rossi. Ya kötü bir adam değil bak. Bizi taraftarlar yanlış anlamasın. Ben burada Crespo ilk geldiğinde beğenmiyordum. Çok kuş alsın. Ozan'a bir şey diyor muyum? Nazım'a bir şey diyor muyum? Yani <coughs> kime? Hepsine söylüyoruz. Valencia'ya. Oynadığı zaman Serdar. Hatta Samuel. Bir şey demiyorum arkadaş.
Yani eskiden
Ama biz burada iki tane üç tane hata yapan ya maçın iki tane adam verdi ya. Tisserand'la Salah'ı şey maçını verdi. İki tane onun yerine iki iyi adam olsa o golleri yemez.
Prag maçını mı diyorsun?
Evet. Yani olmaz. Ya bir seyredin abi. 1, 2, 10 tane hata yapılır mı üst üste? Yani 5 değil 10 arkadaş. Alın maçı izleyin ondan sonra beni eleştirin.
Fenerbahçe zaten çok pozisyon veriyor. Ama şu anda İsmail Kartal'ın Fenerbahçe, İsmail hocamızın da kulağını çınlatalım.
O ya bu kadar olmaz arkadaş yani ya.
İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'ye kattığı en önemli şey ivme. Takımın gücünü, kondisyonunu yükseltti. Aynı şeyi Torrent için de söyleyeceğim bak. Oyunun, maçın son anlarında nasıl Galatasaray? Önceden biliyorsun 60'tan 70'ten sonra Fatih Terim döneminde takım düşüyordu. Hep ne diyordu? Diyorduk o dakikalarda gol yiyor. Maçın son bölümünde yoruluyordu. Şimdi tam tersine Torrent de söyledi ya 3 idman. Günde 3 idmana çıkardık diye. Hani sen çok çalış diyorsun ya. Çok çalıştırdı. Onun meyvelerini alıyor. Galatasaray artık yorulmuyor. Maçın son bölümünde nasıl pres yapıyor görüyoruz. Her maçta böyle olmaya başladı.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? O Barış'ın yerine ben Ömer Bayram var mıydı orada? Onu alırdım yalnız. Ben galibim biliyor musun?
Onu alırdım oyuna. Çünkü Barış bir tane top aldı.
Onu da görmek istemiş olabilir hocam. Tabii olabilir.
Gitti topu aldı, gol oluyordu.
Takımı tam daha tanımıyor hocam.
Helal olsun Barış'a, tamam mı? Gitti almasa yani savunma ağırlıklı olacak artık ondan sonra. Kaçan bekleri kovalayacak forvetteki adam.
Yani sen çok çalışmadan, çok maç oynamadan yanasın.
Neyse gene iyi şeyler yapıyor.
O konuda bak 3 idmana çıkardı.
Evet.
Takım artık yorulmuyor. Onun dışında sakatlık olmuyor. Aynı şey İsmail Kartal da takıma daha çok böyle bir enerji kattı. Fenerbahçe evet çok pozisyon veriyor ama <coughs> oyundan da düşmüyor. O oyunun sonuna kadar mücadele ediyor.
Evet ama savunma da olmaz. Ya bireysel hata çok.
Kötü savunma yapıyorlar. Ben katılıyorum.
Ya ben diyorum ki o Tisserand adamın arkasına...
Fenerbahçe kötü savunma yapıyor.
Ya vallahi delirmek üzereyim ya ben. Ya bu şey Szalai ben aklım sırrım ermiyor yani.
Ben de katılıyorum. Sen baştan beri Szalai ilk geldiğinde herkes göklere çıkarırken o zaman da diyordun.
Yok.
Ağır stoper, ben beğenmiyorum, Serdar Aziz diyordun. Ben de Serdar Aziz diyorum ama nedense hocalar Szalai'yi çok beğeniyorlar.
Ya ya ne bileyim ben abi kamuoyu öyle yapınca onlar da tesir altında kalıyor belki yönetim. Ya Trabzon maçında Szalai'nin önünden geçti herif. Kim onun yüzünden atıldı biliyor musun?
Canini.
Evet. Burada ikinci golde herif arkadan sarıldı, penaltı.
Evet.
Ya en azından onun maçı. Hele bu maçı var ya seyrettikten sonra Szalai'yi ben oturttururum, gel kardeşim buraya. Yarısı genç takımdan bir adamlar onu oynatırım vallahi şey gibi işte. Arda gibi Marda gibi varsa stoper.
Ben şimdi mesela şöyle bir liste yapıyorum. Tabii haddimize değil ama bir liste yapmak istiyorum. Önce Zeki abi olsa.
Yapın.
Şimdi seneye belli ki yepyeni bir Fenerbahçe izleyeceğiz hocam.
Evet.
Gene bir 200-300 milyon gidecek diyorsun.
Şimdi bir kere Zeki abiniz
O kadar nereden harcamayı?
Euro değil
şimdi
Ha yani.
zaten, eurolar fazla. 30 milyon euro yazarsan 450 milyon ediyor ya.
Evet.
kulübe değişir mi?
Kulü değiştir.
Değişir. Tamam, yazıyorum.
İsmail Kartal da artık teknik direktörlük yapacağını söyledi.
Ne diyoruz?
Löw gelirse belki yardımcısı olur ama
Teknik adam değişir.
Löw'le ilgili şunu söyleyeyim de öyle yaz.
Lütfen abi. Tamam abi.
Menajerinin geçtiğimiz günlerde açıklaması vardı. İspanyolca dersleri alıp İspanyolcasını ilerlettiği, o beklediği İspanyol takımından, A Plus takımdan Haziran ayında teklif geleceğinin sinyallerini veriyor ama ismini açıklamıyorlar. Yani Fenerbahçe'ye ne hayır dedi ne evet dedi. Orayı bekliyor. Orası olmazsa, İspanya olmazsa Fenerbahçe'ye gelir. O zaman İsmail Kartal çalışır onunla.
Şimdi bir liste yapalım abi. Yani tabii bu hani liste kesin bir liste değil ama baktığımızda hani taraftar ve futbolcu gözü,
Tamam yapalım.
Düşüncemiz ya. Evet.
seyirci gözüyle konuşmak isterim.
Evet yapalım.
Sosa gider mi?
Gider.
Sosa gider.
Gider.
Transfer olacakları da yazarız tabii abi.
Luis Gustavo falan hepsi gider onların.
Gustavo
Gider. Zaten hep sakat. Hiç sezon oynayamadı.
Sakat değil abi herif.
Yok o sakat.
gider.
Mesut Özil'i yaz birinci sıraya.
Oyunu bana göre.
Mesut Özil gider benim iddiam.
Öyle mi?
Mesut Özil'le yollar ayrılır.
Mesut Özil 3 etti. Novak gider.
Novak da gider.
Değil mi hocam?
Gider gider. Çünkü sol bek Şiddetle sol bek arıyorlar.
Ayrılır. Arıyorlar.
İyi bir sol bek.
Yani Ferdi çok iyi oynuyor. Ferdi'nin yaptığı sol bekliği kim yapacak merak ediyorum.
Ferdi zaten çok önemli. Her yerde oynar. Yani kale hariç her yerde oynatırsın Ferdi'yi.
Ama orada çok ya, orada çok iyi oynuyor herif ya.
Evet.
Çok iyi oynuyor abi. Ondan daha iyi kim oynar orada bilmiyorum. Şu son oynadığı şeye bakıyorum.
Hayır, ama Ferdi'yi her yerde oynatırlar.
Ya düğünlerde de oynar Ferdi.
Bir sol beke ihtiyaçları var. İyi.
Ya Allah Allah. Ben sana diyorum şu andaki sol bek oynadığı sol bek şeyi mevkide müthiş oynuyor herif ya.
Hücum performansı düşüyor ama.
Bizim eski tercüman Fikret abinin çok selam var.
Aleykümselam.
İzliyor, seni de çok seviyor.
Öyle mi? Evet.
Zeki abiye de selam var.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ya bizi de öyle mi?
Cemil Turan'ın da doğum günüymüş.
Ona da
75 yaşında olmuş. Allah
Nice mutlu
ya bizi de
uzun ömürler versin
yıllara.
Fethiye'den Nazım Baba izliyor.
herkese.
Ona da selam gönderelim. Fikri Kahraman izliyor.
Yolla.
Ablam izliyor. Abim Güvener abim
Öyle mi?
Hepsine selamlar, sevgiler.
Trabzon'dan selam size. Trabzonspor'da oynadı. Necmilerle, şeylerle, Atay'la, Faruk'larla.
Efsane kadroyla oynamış hocam.
Evet. Tabii. Onlar seyrediyor bizi.
Neyse.
Sizin
Hepsine buradan
Ya.
ailede de bir Trabzonsporluk var o zaman.
<laughs> Şimdi ne dedik?
herhalde.
Sosa, Gustavo, Mesut 3 orta saha, Novak bek oyuncusu olarak 4.
Ya ben Mesut'la oynamaya çalışıyorum.
Stoperlerden kimler gider?
Stoperlerden ben Serdar'ı doğru söylüyor.
Serdar'ı gönderirler.
Serdar'ı düşünüyorlar.
Ben göndermem. Direkt adam oynatırım da.
Ama düşünülen oyunculardan biri doğru.
Yani.
Ama Güvenç Hoca karşı Serdar Aziz'i sever.
Serdar. Ben de karşıyım. Bak ben yerli oyuncu bir
O
Ya yok.
defa.
zaman bırak.
Ya bırak.
Yerli oyuncu bir defa. Niye gönder?
Çıkaralım listeden.
Ben olsam Serdar'ın yerine giderim zaten.
Çıkar bence. Çıkar.
Peki.
Tisserand gidebilir belki.
Sangare.
Tisserand.
Nazım'ı da beğenmiyorlar.
Fark et gitmez ama.
Vitor Pereira'nın raporu vardı. Dörtlü savunma oynayacaksam, bana oynatacaksanız hem sol bek hem sağ bek istiyorum demişti.
Ya Pereira'yı kale alma ya.
Ama ara transferde alamadılar.
Bırak ya. Pereira var ya.
Nazım olmaz abi.
Nazım gitmez abi. Ben sana Tisserand gider.
Tamam, başka? Tisserand.
%100 gider.
Tisserand zaten evet gider.
5 etti.
Nazım gitmez. Orta sahada
Ben gidecekleri yazıyorum. Osayi kalır. Mert Hakan kalır. Değil mi abi?
Rossi gider. Son maçlarda gol
Rossi gider.
Rossi ile sözleşme tazelediler de ne?
atmaz. Görürsün bak.
Yani o
Öyle mi?